Türkiye NATO'ya neden girdi ve NATO nedir? Arkadaşlar bugün konumuz bu. İlk önce NATO nedir bunu bir konuşalım. Arkadaşlar NATO 1949 yılında Amerika ve müttefik ülkeleri tarafından kuruldu. Amaç ise Sovyet tehdidi karşısında dünyayı bir tutma. Aslında alttaki amaç Amerika'nın kendisinden daha iyi bir ülke istememesi, kendisinden daha güçlü bir ülke istememesi, dünyadaki Sovyet tehdidine karşı diğer ülkeleri yanına alma isteği. Amerika'nın yine emperyalist oyunları. Peki arkadaşlar NATO Türkiye için iyi midir kötü müdür? Önce onun hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Arkadaşlar NATO bizim tam bağımsızlığımızı almıştı. Peki nasıl? En büyük örneklerinden biri aslında beni izleyen abilerim, ablalarım varsa 40-50 yaş üzerinde. 1977'de Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Amerika bize sattığı silahları kullandırtmadı. En büyük örneklerinden bir tanesi bu. Diğeri ise 1996'da Kuzey Atlantik Askeri Tatbikatı'nda bizim kendi gemimizi vurdular. Müttefik bir devlet bizim kendi gemimizi vurdu ve 11 askerimiz şehit oldu. Peki Amerika'nın açıklaması neydi biliyor musunuz? Gemiyi kullanan komutanımız sarhoştu. Buna inanabiliyor musunuz? Bizim 11 tane askerimiz şehit olmuş ve Amerika'nın açıklaması bu. Peki altında başka neler yatıyor biliyor musunuz? O zamanlar arkadaşlar Amerika bize kullanmadığı silahları satmak istiyor. Ama o zamanki hükümet dur diyor. Bizim mühendislerimiz gidiyor Cumhurbaşkanı'na diyor ki, o zamanki Cumhurbaşkanı'na, biz bunların daha iyisini üretebiliriz, bunları almayın. Amerika'ya diyoruz ki biz bunları almıyoruz. Bundan bir hafta sonra bu tatbikat oluyor ve bizim 11 askerimiz şehit ediliyor. Amerika özür olarak ne diyor biliyor musunuz? Size geçen hafta almadığınız gemileri biz size yok fiyatına indirimli satıyoruz diyor. Özür bu arkadaşlar. Amerika Türkiye'nin kökünü kazımak için, tam bağımsızlığını elinden almak için kurulmuştur. Pardon, kurulmamıştır. Türkiye'yi bunun için kullanıyor. Peki Atatürk'ün tam bağımsız ilkesi bu mudur? Asla değildir. Şimdi size okuyacağım cümle Atatürk'ün tam bağımsız ilkesidir. Kitabım arkadaşlar, elimdeki kaynak kitabım. Her zaman size önerdiğim Oltadaki Balık Türkiye. Atatürk'ün konuşması şu.
Tam bağımsızlık elbette siyaset, maliyet, iktisat, adalet, askerlik, kültür gibi her alanda tam özgürlük demektir. Bu saydıklarımın herhangi birinde bağımsızlıktan yoksunluk, ulusun ve ülkenin gerçek anlamıyla bütün bağımsızlıktan yoksun olması demektir.
Peki biz hangilerinde bağımsız değiliz? Askeriyede bağımsız mıyız? Asla. En büyük örneklerinden bir tanesi 1977 Kuzey Kıbrıs Harekatı. En büyük örneklerinden bir tanesi 1996. Gördüğünüz gibi biz askeri anlamda bağımsız değiliz. Peki iktisat anlamında bağımsız mıyız? Asla. Biz bugün ne satıyoruz dünyaya? Ne satıyoruz arkadaşlar? Para getirecek ne satıyoruz biz dünyaya? Amerikan ekonomisi olmuş 25 trilyon, biz 1 trilyon bandını aşamamışız. Amerikan emperyalizmi altında boğuluyoruz. Ama Amerika asla bizi öldürtmeyecek. Sadece can çekişmemizi izleyecek. Çünkü ona her zaman bağlı kalmamızı isteyecek. Dediğim gibi Atatürk'ün de dediği gibi askeriyede bağımsız değiliz. Siyasette bağımsız değiliz. Ekonomide bağımsız değiliz. Bu saydıklarında bağımsız olmadığımız için ülkemiz maalesef tam bağımsız değil. Peki Türkiye bugünlere nasıl geldi? Size onu açıklayacağım. Arkadaşlar 1945'te dünya iki taraflı oluyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, pardon 1948'den sonra Sovyet Rusya, Amerika. Türkiye'de coğrafi olarak bir açın coğrafi haritasını tam ortada kalıyor maalesef. Aslında bu coğrafya için bizim için çok güzel bir şey. Ama o zamanki dünya için ikili kutupta kalıyoruz. Bir tarafta Amerika, bir tarafta Sovyet Rusya. Sovyet Rusya'nın o zamanki planları şu, emelleri şu. Sıcak denizlere inmek, boğazları kontrol etmek. O zamanki Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü ise Amerika'ya biraz daha yakınlaşmaya başlıyor Sovyet tehdidine karşı. Maalesef ise bu yaptığı çok yanlış çünkü Amerika'nın pis oyunlarını, emperyalizm oyunlarını İsmet İnönü göremiyor. Annesi maalesef bir Atatürk değil. O gün Atatürk olsa bambaşka şeyler olabilirdi. Ama maalesef İsmet İnönü Amerika yakınlaşmaya başlıyor. 1947'de Truman Doktrini ile Amerika ülkeye girmeye başlıyor. Peki bundan sonra neler oluyor? 1950 14 Mayıs seçimlerinde Demokrat Parti tek başına iktidar oluyor. Adnan Menderes Celal Bayar hükümetinde Amerika'ya şunu yapıyoruz. Al kardeşim ülkenin anahtarını, ülke senin. Adnan Menderes Celal Bayar NATO'ya girmek istiyor. Ama Amerika dur orada kardeşim diyor. Elini kolunu sallayarak giremezsin. O zamanlar ise Kore Savaşı var. Bir tarafta yine Sovyet Rusya, bir tarafta yine Amerika. Amerika diyor ki sen bizim yanımızda Kore'de savaşırsan NATO'ya girersin kardeşim diyor. Bu iş böyledir diyor. Adnan Menderes de Celal Bayar maalesef bunu kabul ediyor. Ve biz 1952 yılında, 52 kışında NATO'ya gidiyoruz. 793 adet askerimiz şehit oluyor, ruhları şad olsun. Sanırım 200'ün üstünde kayıp, 1000'in üzerinde, 1500'ün üzerinde ise yaralı veriyoruz. Peki değdi mi? 740 şehide 200'ün üstünde kayıba asla değmedi. Bizim Kore'de ne işimiz var diye her zaman sorarız. Peki o zamanki Demokrat Partililer, Adnan Menderesçiler ne diyor biliyor musunuz? Bir avuç Türk kanına NATO'ya girdik diyor. Bununla gurur duyuyorlar. Bununla bitiyor mu? Asla bitmiyor. NATO'nun istediği Türkiye'yi kendisine bağımlı kılmak. Ama daha doğrusu Amerika'nın istediği kendisine bağımlı kılmak. Bizim uçak fabrikalarımızı kapattırıyorlar. Köy endüstrilerimizi kapattırıyorlar. Köy okullarımızı kapattırıyorlar. Atatürk'ün açtığı fabrikaları bir bir kapatmaya başlıyorlar. Atatürk'ü bu ülkeden silmek istiyorlar. Atatürk'e din düşmanı iftirasını atıyorlar. Ama maalesef bu pis emellerini bugün de olsa başaramadılar. Atatürk hala yaşıyor kalbimizde. Biz hala Atatürk'ün gençleriyiz. Buna da ayrı bir parantez açmak istedim. Ve Amerika böylelikle ülkemize girmiş olmuyor. Sonrasında Marshall yardımlarıyla beraber çok büyük bir ekonomik destek alıyoruz. Hani bugün Nescafe'lerin içinde olan, hazır sütlerin içinde olan süt tozu var ya. İşte 1952 yılında ülkemize onlar girdi. Süt tozu dünyadaki en zararlı 3. maddedir arkadaşlar. Maddedir. Bunu da söyleyeyim. Amerika köylere kadar dağıtarak bu süt tozunu bizim kendi öz çocuklarımıza içirdi. Ve o zamanlar GDO'lu tohumlar maalesef ülkemize girmeye başladı. Ata tohumu değer kaybetmeye başladı. Bu da ayrı bir parantez olsun. Arkadaşlar NATO'ya girme serüvenimiz böyle. Ama şunu da söylemek istiyorum. Biz bir Türk genciyiz. Biz bir Atatürk genciyiz. Her zaman Atatürk'ün açtığı yolda, Atatürk'ün bağımsızlığında yaşıyoruz. Bugün de olsa, yarın da olsa NATO'dan elbet bir gün ayrılacağız ve bağımsızlığımızı, tam bağımsızlığımızı her koşulda tekrardan kazanacağız. NATO'dan ayrılsak da ayrılmasak da o bağımsızlık tekrardan gelmeli arkadaşlar. NATO bizi kıskacına almış durumdadır. Amerika emperyalizmi bizi kıskacına almış durumdadır. Öyle bir kıskaçtır ki bu. Ben bunları YouTube'dan söylüyorum ve YouTube emperyalist Amerika'nındır. Ben bu videoyu iPhone'dan çekiyorum ve iPhone Amerika'nındır. Dediğimi anlayabiliyorsunuz değil mi? Her alandan kıstırılmışız. Her alanda geri kalmışız. Hani bir şiir vardır. Üç dil bileceksin, üç dil küfür edeceksin. Sen o bu şu çocuğu değilsin. Sen treni kaçırmış bir milletin çocuğusun. Arkadaşlar biz o treni çok önceden kaçırdık. 1945'te 1960 yılında Avrupa çökerken, dünya çökerken biz o şansımızı kullanamadık. Neredeyse ikinci sanayi devrimidir bu. Eğer orada bir Atatürk 20-25 yılda yaşasaydı şu an çok farklı şeyler konuşuyor olurduk. Şu an belki de iPhone gibi bir dijitalin, yapay zekanın en önde gelen ülkelerinden biri olabilirdik. Ama maalesef olmadık ama elbet bir gün tekrardan Atatürk'ün ışığı altında, Atatürk'ün tam bağımsızlık ilkesi altında Türk genci olarak hedeflerimize ulaşacağız. Bunu size anlatmak istedim. Belki biraz ağır bir video oldu. Elbet ki yanlışlarım olabilir, hatalarım da olabilir. Ben 16-17 yaşında daha bir Türk genciyim. Hatalarım da yanlışlarım olacak. Siz abilerim, ablalarım yorumlarda beni düzeltirseniz, şu şöyle olacaktı, sen şunu yanlış demişsin, şuna hata demişsin gibi yorumlar yazarsanız ben de hatalarımı anlarım. Aynı zamanda eleştirileri görerek kendimi daha iyi düzenlerim, daha iyi toplarım. Sizin görüşlerinizi her zaman değerli buluyorum. Sizin görüşleriniz bana renk katıyor. Bugünlük bu kadardı. NATO niye ülkemize girdi? NATO'nun bizden isteğine. Bugün bunu konuşmak istedim. Belki her alana açıklayamadım ama diğer videolarımızda açıklayacağım, emin olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.